Evet arkadaşlar, yeni bölümden herkese selam. Bu bölüme bonus bölüm diyebilirsiniz. Az önce şöyle bir on level çar, çarımı açtım. Böyle itemlerimi falan filan verdim. Geldim, dedim ki vahşi uzman keseceğim. İlk kestiğim uzmandan yirmi iki ort dolu düştü. Ben de dedim ki hani niye videoya çekmeyeyim? İlk başta video dışı yapacaktım. İlk kestiğimden dolu düştü ve yirmi iki ort düştü arkadaşlar. Ben de dedim ki videoda çekmeye devam edeyim. En azından arkadaşlarımız da izler. on levellik çarla kestim de. Normalde hani yirmi level falan olması gerekiyor. Hatta hani herkes öyle bilir. on levele düşeceğini hiç beklemiyordum aslında. Dedim burada yavaş yavaş da kasılır bunu kese kese. Ve yine kestik ama bu sefer düşmedi arkadaşlar. Olsun. Artık kestikçe falan videoya gireceğim. Eldiveni de tak çıkar yapıyorum. Süresini fazla bitirmemek için. Bu arada yelpaze falan bakalım. Zeka falan bir şeyler belki tuttururuz. Evet arkadaşlar, üçüncü vahşi uzmanımız da ölmek üzere. Ben üç diyorum. Birinciden dolu düştü. Onu videoya alamadım ama olsun, sıkıntı yok. üçüncü uzmanımız da ölmek üzere. Haydi bismillah. Bundan bir şey atmadı. Dördüncü uzmanımız da ölmek üzere arkadaşlar. Dur dur dur, oraya gitme. Böyle gel bakayım. Hoppa, öldü. Olan bu da boş. Beşinci uzman da ölmek üzere arkadaşlar. Ayrıca slotlar da geldi. Şunları da bir kesebilirsek bir keselim de en azından exp gelsin diyelim. Bundan da dolu düşmedi. Olsun, sıkıntı yok. Şu Yin Yang'a bir bakalım, E P var mı? Yokmuş arkadaşlar. Çöp. Altıncı uzmanımızı da bulduk arkadaşlar. Hadi bakalım. Ölümcül plaka düştü. Bunda da Efsun yok. Evet, yedinci uzmanı da kesmek üzereyim arkadaşlar. Hadi bakalım bir dolu alalım bundan. Evet, bir tane dolu aldık. Malait plaka mıdır, plaka mıdır nedir? Salla bunu. Bakacağım şimdi dolunun ortuna arkadaşlar. Ölümcülde de beş yüz E P var. beş yüz E P hiçbir alta yaramaz. Bakıyoruz sekiz ort. Yani şöyle kırk ort falan bir dolu düşürürsek arkadaşlar çok şahane olacak. Neyse, devam edelim aramaya. Evet arkadaşlar, bir uzman daha vefat ama yine bir şey düşmedi. Şurada bir uzman daha var. Hiç videoyu bölmeden, videoyu ara vermeden ona da yapıştırıyoruz. Hadi bakalım, sekizinciyi kestik. Şimdi dokuzuncuyu kesiyoruz arkadaşlar. dokuzuncu uzmanımız da haydi bir güzel bir şöyle kırk ort üstü bir gelse arkadaşlar efsane olur. Var ya, kırk ort üstü dolunay düşürmeyi çok istiyorum. Düşerse mükemmel olacak. Tabi yine sema elbisesiyle bizi baş başa bırakıyor. Evet arkadaşlar, onuncu uzmanımızı kestik. İnşallah yanlış saymıyorumdur. Bundan da bir şey atmadı. Evet arkadaşlar, on birinci uzmanımızı da kestik. Karınca aslan takım düştü. Bakıyoruz H P falan yok. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, kaçıncı? on ikinci uzmanımızı kestik.
Bu ne ya? beş levellik Amija düşer mi ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Evet arkadaşlar, on üçüncü uzmanımızı da an itibariyle kesiyoruz. İnşallah doğru sayıyorumdur. Bundan da düşmüyor. on dördüncü uzmanımızı kesiyoruz arkadaşlar. Haydi bismillah diyelim ve Malahit plaka ne ya? Ha, sevmiyorum seni kardeşim. on beşinci uzmanımızı da an itibariyle kesiyoruz. Baltalı mızrak düştü ya. Bu ne ya? Evet arkadaşlar, on altıncı uzmanımızı kestik. Kobra hançeri. Hadi aslanım benim diyor. <laughs> Evet arkadaşlar, on yedinci uzmanımızı da kestik. Malahit plaka düştü. Az önceki ninja dedi ki düşecek düşecek dedi. Düşmeyince bir tane yirmi dört ort dolunay attı gitti. <laughs> Eyvallah, buna da basarız artık. Tanımıyor, tanımıyoruz etmiyoruz. Lonca'da falan da değilim. Böyle on bir level Huqman diye. Bilen de yok henüz ama demek ki oyun içinde böyle şeyler oluyormuş arkadaşlar. Sadece hani YouTuber YouTuber olmaya gerekmiyor yani, onu diyeyim. Hadi bakalım C H atalım. Evet arkadaşlar, on sekizinci vahşi uzmanımızı kestik. Ya daha cümlemi bitirseydim iki efsunlu ama çöp. Yani cümlemi bitirseydim bir de elli dört dolu atsaydın var ya, ne tatlı olurdu ha. Evet arkadaşlar, on dokuzuncu vahşi uzmanımızı da kesiyoruz ve yine düşmedi ya. Bakalım şunlarda efsun var mı? Yok. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, yirmi ve yirmi birinci vahşi uzmanımı aynı anda kesiyorum. Hadi bakalım hangisinden ne düşecek? yirmiden boş çıktı. yirmi birden ümitliyiz arkadaşlar. Bir kılıç çevirme atıyoruz. Level atladım ama düşmedi bu sefer. Evet arkadaşlar, yirmi iki ve yirmi üçüncü vahşi uzmanımı da yine aynı anda kesiyorum. Yine aynı anda buldum. Hadi bakalım, inşallah atar diyoruz. Şöyle hop. yirmi iki pot attı. yirmi üçüncüden ümitliyiz arkadaşlar. Bir kılıç çevirme. Bu da boş çıktı. yirmi dörtte görüşürüz. yirmi dördüncü uzmanla karşınızdayız arkadaşlar. Bakalım yirmi dörtten düşecek mi? Ying Yang zırh düştü. beş yüz E P, iki E P absorbe. Yani beş yüz E P'li bunu satamayız ya. bir K falan olsa yine belki bir on M ederdi. yirmi beşinci uzmanla karşınızdayım. Hamleyle öldürdüm. Yine düşmedi dolu ya. Ne yapalım? Devam ki. yirmi altıncı uzmanla karşınızdayım arkadaşlar. Dur. Kesme adamım. Binekten keseceğim bunu. Yine düşmedi. Aga be. yirmi yedinci uzmanı da an itibariyle kestim arkadaşlar. Ulan yine malahit plaka düştü. Yeter ya. Ne malahit misin? Malahit misin? Bıktım be kardeşim. Bakayım bir tane daha var mı burada? Aa, bir tane daha var. Hiç videoya ara vermeden şöyle yirmi sekizinciyi de kesmeye başlayalım. Oba. Dur lan dur dur. Eldiven tak. yirmi sekizinci dedim değil mi arkadaşlar? yirmi sekizinci vahşi uzmanı da an itibariyle kesiyoruz. Hadi bakalım. Bir dolunay düşse şöyle adam akıllı ortlu bir şey ya. Çok istiyorum. Hadi hadi hadi.
Kargı düştü ya. Sema elbisesiyle kargı düştü ya. Yazık günah ya. Neyse. Devam edelim. Evet arkadaşlar, yirmi dokuz ve otuzuncuyu keserken evet elma diye biri geldi. Mükemmel kase attı. Hadi bakalım hangimize düşecek. Hiçbirimize düşmeyecek bence. Haydi bakayım koçum. İkimize de birer birer yank paylaştık. Hadi bakalım. otuzda gitti arkadaşlar. otuz birinci uzmanı da an itibariyle kesiyoruz arkadaşlar. Yani bundan atman lazım acı. Aga iki tane baltalı mızrak nedir ya? Bunlar yerine bir tane dolu atacaksın. Bu kadar basit. Neyse arkadaşlar, şu aşağıda bakacağım var mı diye. Varsa keseceğim, yoksa pes ediyorum. Çünkü ilk başta çok güzel atmaya başladı. Sonra bayağıdır atmıyor ki büyük ihtimalle de atmayacak. Artık gece falan girerim, kesmeye devam edebilirim ama onları da videoya alamayacağım için arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar olsun. Bu böyle bir araya hani çerez tadında bir video olsun istedim. Normal e, serinin dışında olacak. Normal serinin dışında bir gün paylaşacağım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Gelecek videoda görüşmeyi umut ediyorum. Kendi... Allah diyeceklerimin hepsi birbirine girdi. Ne dedim lan ben? Neyse, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atın, yorum atın, bir şeyler atın. Hadi görüşürüz.
Bak seni pis ederim ha.